Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel tatil gününde dışarısı cıvıl cıvıl. İnsanlar trafiğe kapalı caddede yürürken, normalde burası trafiğe açık cadde. Hazır böyle bir gün bulmuşken Rusya'dan, Petersburg'dan güzel bir Mayıs gününden selamlar. Rusya'da nasıl çalışırım? Rusya'da ne iş yaparım? İş yeri açabilir miyim? Hacı bir destek ol da gelelim Rusya'da çalışalım. Müdür ortak olalım. Murat abi ürün satalım. O kadar çok yorum var ki ticaret konusunda, iş yapma konusunda teklifler var, akıl isteyenler var, öneri isteyenler var. Ne yapalım? Bu Rusya'da çalışma konusunda video yapalım bari. Önce konuyu ikiye bölelim. Bir, Rusya'da çalışmak. İki, Rusya'da iş yapmak. İki ana başlıkla toplarsak herhalde video daha faydalı olur. Öncelikle Rusya'da çalışmak için çalışma izniniz olması gerekiyor. Çalışma izinsiz Rusya'da çalışmayın. Turistik vizeyle gidip çalışmayın. Eğer tespit edilirse ceza alırsınız. Rusya'da çalışmanız için Rus devletinin size bir yıllık ya da üç yıllık çalışma izni vermesi gerekiyor. Ben mesela burada bir yıllık çalışma izniyle duruyorum. Her yıl yeniliyorum çalışma iznimi. Ben yapmıyorum tabii bunu. Çalıştığım iş yeri yapıyor. Ve çalışma izninizi mümkün olduğu kadar çalıştığınız iş yerinden olması gerekiyor. Bunu farklı şekilde yapanlar var. Para karşılığı çalışma izni çıkartıyorlar. İş adresi olarak bambaşka bir adres gözüküyor ama siz o adreste çalışmıyorsunuz. Yasal olarak aslında bu da yasak. Bu da yasal değil. Tespit halinde yine ceza alabilirsiniz. Ama insanlar bu şekilde çalışıyor mu? Çalışanlar varmış. Öyle duyuyoruz. Tanıdıklarımız yok ama. Şimdi Türkiye'den gidip Rusya'da nasıl çalışabilirim? Genelde Türkiye'den Rusya'ya çalışmak için gidenler büyük oranda inşaat sektörüne ya da sanat üzerine, restoranlara mesela aşçı olarak, kuyumcu, deri ustası, kürk ustası, tekstille alakalı ya da farklı kollarda zanaatkar olanlar gidip genelde çalışıyor. Bunda niçin? Rusya'da şirket olan birisi Türkiye'de sanatına, zanaatına güvendiği insanları getiriyor. Onlara çalışma izni çıkartıyor ve çalıştırıyor. Büyük çoğunluksa Türkiye'den gelen çalışanların büyük, büyük bir çoğunluğu inşaat şirketlerinde çalışıyor. Rusya'daki belli başlı büyük Türk inşaat şirketleri var. Eğer Rusça bilmiyorsanız çalışabileceğiniz yerler bunlar. E, Rusça biliyorsanız herhangi bir ehliyetiniz, e, yeteneğiniz, diplomanız varsa, bir mesleki yeterlilik belgeniz varsa Rus firmalarına da şansınızı deneyebilirsiniz. Ama Rus firmaları büyük bir ihtimalle size çalışma izni çıkartmayacaktır. Çünkü Türklere karşı bu çalışma izninde şöyle bir durum var. Her firma Türk vatandaşına çalışma izni alamıyor. Kotalar var. iki bin on altı yılında getirilmiş olan kotalar var. Dur lan bacaksız. iki bin on altı yılında getirilmiş olan kotalardan dolayı her şirketin çalışma izni çıkarttırma hakkı yok. E, bu yabancılar şubesine kayıtlı olan şirketlerin İşçi çalıştırmak için izin almış olan şirketlerin sadece Türk işçiler için çalışma izni alma hakkı var. Böyle bir durum var. Şimdi videoları izleyen, benim ya da başkasının fark etmiyor, Rusya ile alakalı videoları izleyen bazı arkadaşlar yani şöyle bir şey düşünüyor. İzlenimim o yönde. Ya Rusya'ya gelelim de bir iş yapalım. Bu mantıkla gelirseniz hüsranla geri dönersiniz. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Hiç birbirimize kızmayalım, darılmayalım. Öncelikle işinizi ayarlayın, öyle Rusya'ya gelin. Çünkü buraya sadece bir uçak bileti alıp cebinde çok az bir parayla gelip nasıl olsa gidince orada birileri yardımcı olur, ben bir iş bulurum, harçlığımı çıkartırım düşüncesinde olup gelenler var. Bulamıyor. Hayal ettiği gibi gerçekleşmiyor olaylar ve hüsranla geri dönüyor. Bazen geri bile dönemiyor. Yardımlarla bir şekilde uçak bileti alıp da alınıp da gönderiliyor. Bu duruma düşmemek için işinizi ayarlamadan Rusya'ya asla, Rusya'da başka ülke fark etmez. Diğer ülkelerde de, çalışmak için gideceğiniz yabancı ülkelerde de, Avrupa ülkeleri olabilir, Arap ülkeleri olabilir ya da Afrika ülkeleri. İşiniz garanti olmadan ülkeden çıkmayın. Ve çalışacağınız yeri iyi araştırın. Anlaşmanızı iyi yapın. Naçizane yedi sekiz yıldır yurt dışında çalışan birisi olarak e, tecrübelerime dayanarak söyleyebileceğim tavsiyeler: İş yerinizde anlaşmanızı iyi yapın. İş yerinizi araştırın. Sağlam, güvenilir bir yer mi? Ondan sonra çalışmaya karar verin ve çıkın gelin. Çünkü bazı taşeron şirketler var. Türkiye'den işçi getirip bunu sosyal medyada, haberlerde ara sıra duyuyoruz. İster istemez düşüyor haberlere. Türkiye'den işçi getirtip herhangi bir çalışma izni yaptırmadan işte geldiği üç aylık ya da beş kaç aylık vizeyle, genelde üç aylık geliyor zaten maksimum, giriş çıkış yapması gerekir. Getirdiği üç aylık vizeyle çalıştırıp haklarını vermeden ya da söz verdiği ücretten daha az ücret verip geri postalayan, geri gönderen iş yerleri de var. O yüzden mutlaka iyi araştırın, iyi ölçüp biçin, iyi karar vermeniz gerekiyor. Sonra gerçekten e, Türkiye'de bir işe girdiğiniz zaman anlaşamadığınızda hemen geri çıkarsınız, başka bir yere bakabilirsiniz ama yurt dışına gittiğiniz zaman, hele ki dilini bilmiyorsanız, ülkeyi bilmiyorsanız, yabancıysanız, ilk defa gittiyseniz çok zorluk çekersiniz. Bu zorlukları çekmemek için naçizane tavsiyelerime uymanızı öneririm. Peki iş konusunda Rusça bilmeden çalışabilir miyim? Dediğim gibi Rusça bilmeden ancak sahibinin Türk olduğu ya da Azerbaycan olabilir. Türkçe, ya Türkçe iletişim kurabileceğim bir iş yeri olması gerekiyor. Ya da çalışanlardan fazla insanlarla muhatap olmadan çalışan bir durumunuz vardır, bir mesleğiniz vardır. Orada çalışan bir Türk vardır, size yardımcı olacaktır. Ancak bu şekilde olabilir. Diğer türlü Rusça bilmeden çok zor burada iş bulmanız. Rus şirketlerinden de dediğim gibi çalışma izni çıkartmazlar. Çıkartabilecek bir yer varsa bulabilirseniz o zaman şanslısınız. Hangi sektörlerde işçi aranıyor diye soracak olursanız bunu İşkur üzerinden ya da Türkiye'deki kariyer sitelerinden Rusya iş ilanları var. Oralara bakabilirsiniz. Ben şöyle bir gezindim sitelerde de Rusya ile alakalı yurt dışı iş ilanları da var oralarda.
Oralardan bakabilirsiniz. Kendinize düzgün bir C V hazırlayın. C V'nizle oralara başvurun. Ee, belki şansınıza, kısmetinize çıkabilir. Ama bu inşaat şirketlerinden özellikle bana sanırım çok şey geliyor. Bu talep var herhalde. Ya da şey duyuyorlar. E, eşlerinden, dostlarından yurt dışındaki şantiyelerde falan çalışanlar olduğu için böyle bir hani ben de gideyim çalışayım gibi bir istek uyanıyor sanırım. İnşaatı çok soruyorlar. Abi biz orada gelsek bir inşaatta çalışabilir miyiz? Yani benim bilgim olan bir konu değil. Ama ilanları takip edin. Çalışma hayatı bu şekilde. Peki iş ne yapılabilir? Rusya'da nasıl iş yapılır? Hangi işler yapılır? Şimdi Rusya'da az önce saydığım gibi başı inşaat şirketleri. Daha küçük, yani ufaktan başlayayım deyip yapabileceğiniz işler. İşte burada Türk ürünlerinin satıldığı, Türkiye'de çok bilinen markalar. Collins, Mavi, başka giyim markalarından ne var aklıma gelen? L C Waikiki vardı, Koton gibi. Türkiye'de de bilinmiş parakende satış yapan markalarının, giyim markalarının Rusya'da da satış ağı var. Rusya'da onlar iş yapıyor. Genelde her şehirde Türk restoranları var ya da Azerbaycan restoranları var. Oralarda mesela Türk işçi çalıştırıyorlar. Türkiye'den aşçı getiriyorlar. Garsonu falan getirmiyorlar. Ee, burada çünkü öğrenciler, mesela benim yaşadığım şehir için öğrenci zaten bol miktarda var. Boş günlerinde çalıştığı için garson ihtiyacını genelde buradaki öğrencilerden ya da Türkiye Cumhuriyetlerden şehirde yaşayanlar, onlar daha uyguna geliyor. Çünkü herhangi bir çalışma izni çıkartma derdi yok. Ona masraf etmiyor. Maaşı da buraya şehre göre verdiği için garson gibi, garson ya da diğer pozisyonlar için personel getirmiyorlar Türkiye'den. Sadece aşçı getirirler. Özellikle tekstil sektöründen. Benim videolarımda ben tekstil aksesuarları yapıyoruz diye söylüyorum ya. Ondan beni tekstilci zannediyorlar. Tekstilci değiliz. Yani bizim yap ben deri dericiyim aslında. Deri kürk bizim işimiz. Biz bu yaptığımız ürünleri tekstilcilere veriyoruz. As, aslen benim çalıştığım iş yeri e, direkt olarak tekstil değil. Tekstil aksesuarları yapıyoruz. O yüzden tekstil lafını duydukları için bana çok soruyor. Ya sen orada bize yardımcı ol, gelelim biz ürün satalım. Orada dükkan açalım gibi. Şimdi o arkadaşlara benim nasıl yardımım olabilir ya da bilgi olarak nasıl yardımım olabilir? E şimdi ben herhangi bir dağıtım ağı ya da toptancı ya da dükkanı olan tanıdıklarım yok. O konuda benim bir yardımım dokunmaz. Ancak böyle bilgiler verebilirim. Çünkü ben bütün gün atölyede çalıştığım için dışarıyla pek bir bağım yok. Ancak dışarı çıktığım zaman böyle vlog falan çekiyorum. Herhangi bir burada mağaza tanıdığım, mağazası olan tanıdığım ya da toptancı gibi dağıtım ağı olan bir tanıdığım yok. O konuda bir yardımım dokunmaz maalesef. Eğer onlar iş yapmak istiyorlarsa onlara şöyle önerim olabilir. Öncelikle uzaktan olmaz bu işler. Bir kere Türkiye'den çıkıp Rusya'ya gelmeniz gerekiyor. Bir aylık bir vize alıp yirmi sekiz günlük, bir haftalık ya da on günlük her neyse. Bir hafta bir çıkacaksınız. İş yapmayı planladığınız Rus şehrine, işte Moskova olabilir, Petersburg olabilir ya da aklınızdaki başka bir şehre. Önce gidip o şehri bir araştırın. Şehre bir bakın. Şehirdeki pazarları bir gezin. Ee, oradaki mağazaları bir dolaşın. Fiyatlar nasıl? İş var mı? Ee, bulabiliyorsanız oralarda sizinle aynı sektörde iş yapan Türkler varsa onlarla iletişim kurmaya çalışın.
Ki e, onlar da pek sağlıklı olmayabilir. Genelde yanıltabilirler de sizi. Ya pazar araştırmanızı kendi birebir yerinde görün. Yani oturduğunuz yerden olmaz. Türkiye'de bilgisayardan yazayım ya da telefondan yazayım orada bir iş. Bu, bu geçti. Eskiden de o doksanlardaydı. Sovyetlerin dağıldığı zamanlardaydı. Şimdi öyle bir dünya yok maalesef. Gidip araştırmanız gerekiyor. Sonrasında riske girmeniz gerekiyor. Para bağlamanız gerekiyor. Hani İstanbul'da artık son atımlık bir merminiz kalmış. Atıyorum cebinizde para kalmamış, dükkana sadece malınız var. Bunu bir şekilde Rusya'ya götüreyim, satayım. Zor, gerçekten çok zor. Hani risktir. Burada iş yapmak istiyorsanız gelip pazar araştıracaksınız. Sonra dükkan araştıracaksınız. Nerede yapabilirim? Ee, size bir tane kağıt üstünde de olsa Rus ortak lazım. Rus ortak bulmalısınız. Ee, zaten Rusça bilen personel mutlaka lazım. Nasıl malı satacaksınız? Nasıl insanlarla iletişime kuracaksınız? Uzun lafın kısası pazar araştırması yapmalısınız. Sonra riske girmelisiniz. Para bağlamalısınız. Burada dükkan tutmalısınız. Masraflarınızı halletmelisiniz. Sonra burada şirket açmalısınız. Kendinize çalışmayı, şirkette kendinizi müdür olarak gösterip kendinize, kendi şirketiniz üzerinden e, yabancılar şubesine başvurup çalışma izni çıkartmanız gerekiyor vesaire vesaire. Bunların hepsini yapmanız ve bunların hepsi de parayla. Yani buraya bir haftalık gezmeye bile geliyorum deseniz minimum harcayacağınız para bin dolar. O bin, yani minimum diyorum yani. Miktarlara fazla takılmayın. O bin doları harcayıp bir kere şehri gezip görmeniz gerekiyor. Acaba sizin hayalinizdeki gibi mi? Yoksa e, şehre gittiğinizde sizin duyduklarınızdan çok daha farklı bir yerle mi karşılaşıyorsunuz? Onun sonunda e, kararınızı verip iş yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Ha, Türkiye'den Rusya'ya mal göndermek kolay. E, öyle bir sıkıntı yok. Bir sürü kargo şirketi var. Moskova'ya özellikle her gün kargo şirketleri geliyor. Yani ürünü Türkiye'den veriyorsunuz, birkaç gün içinde Moskova'ya ulaşıyor. Ta, herhalde üç gün içinde ulaşıyor galiba. Belki günübirlik de daha fazla kargo ücretinden de günübirlik bile getirenler var. Tekstil, tekstil bu yönde. Tekstilde şimdi rekabet çok fazla. Onu özellikle söyleyeyim. Ee, Çin, Rusya piyasasında da çok fazla var. Türk firmaları var burada üretim yapan, hatta burada üretip satanlar var. Türkiye'den getirip satanlar var. Ruslar kendi iç piyasasını üretiyorlar. Rusların markaları var. Ee, daha biraz üst seviyelerde dünyaca bilinmiş markaların burada satış ağları, bayileri, mağazaları var. E, tekstil sektörü bayağı bir e, zorlu bir sektör. Rekabetin çok olduğu bir sektör. E, işinizde iyiyseniz, rekabet edebilecekseniz neden iş yapmayabilirsiniz? Bunlar kısmet işi. E, ticaret bir de fazla da benim anladığım bir durum değil. Anlasam zaten ticaret yapardım. Gidip el yanında çalışmazdım. Ben şunu şu an el yanında çalışıyorum. Başkasının yanında bir işçiyim yani. Ticarete çok kafam bassaydı ya bu yaşıma gelene kadar bir yer açar işletirdim herhalde. Ticarete fazla kafam basmaz. Ama görürüm sadece. Yani olabilecekleri görüyorum. Kendim uygulamada sıfırım da. Ama gözlemlerim bu şekilde. Eğer az çok samimiyetime inanıyorsanız söylediklerimi daha iyi anlarsınız. Eh, Restoran işi olabilir. Restoran benim şehrim gibi Moskova, Petersburg gibi şehirlerde gerçekten düzgün restoran iş yapar. Ama burada şöyle bir durum oluyor. Ben burada çok gördüm. Ee, restoran açıp belli bir diyorsun ha bu güzel ya, güzel iş yapıyorlar. Yani yemekleri güzel, mekanları güzel. Bunlar burada artık yürür gider diyorsunuz. altı ay sonra tam güzel iş yapıp para kazanmaya başladıktan sonra ya ortaklarıyla ayrılıyorlar ya dükkanı taşıyorlar. Bir şeyler oluyor yani, bir problemler oluyor. Biraz para kazandıktan sonra ilk başladıkları gündeki gibi devam etmiyorlar. Sonra da bir bakıyorsunuz o restoran, o kafe kapanmış gitmiş. Çok oldu burada. Devamlı oluyor. Yine de olacak. Ee, burada restoran açarak, Türkiye'de mesela restoran işinden anlıyorsunuzdur, kafe işinden anlıyorsunuzdur. Naçizane ben yemek konusunda iyiyimdir. Az çok şöyle göbeğimden de belli olur. Şöyle söyleyebilirim. Bir kere aşçınız iyi olacak. İki, restoranın yeri, konumu çok önemli. Çok çok önemli. Yeriniz iyi olacak. Üç, mekanınızın içeri girdiğinizde atmosfer güzel olacak. Müşteriyi e, güler yüzlü bir karşılayan olacak. Yani bunların olmazsa istediğiniz kadar çırpının, e, belirli bir şeyi, e, seviyeyi aşamazsınız. Eğer bunlarda bu üç sac ayağını iyi yaparsanız restoran içinde ekmek yersiniz. Restoran çünkü burada hizmet, e, yemek sektöründe biraz ne diyeyim, pazar pazar var yani, o o işini düzgün yapan burada yemek sektöründe iş yapar. Ben hep birkaç kere canlı yayınlarda da söylemiştim. Ben eğer burada yemek işi yapsaydım, e, Türkiye'de Simit Sarayı var ya, ya bildiğimiz Simit Sarayı yalnız. İsim hakkı Simit Sarayı olan. O diğer değil. Bir sürü Simit Sarayları var. Onlardan bahsetmiyorum. İsmi Simit Sarayı olan Simit Sarayı'nın e, Petersburg bayiliğini almak isterdim. Eğer bir param olsaydı gider yani onu açabilecek bir bütçem olsaydı, yapmaya karar verseydim kesinlikle Simit Sarayı'nın C E O'su, yöneticisi, müdürü her neyse onunla bir şekilde iletişim kurar. Bir görüşme ayarlardım, yapmak isterdim. Mesela ben onu yapardım. Açıkçası burada yapsam bir tek o, o işi yapardım. Benim düşüncem, kendi düşüncem bu. Yani bu, bu ben böyle dedim diye e, buraya bir sürü simitçi açın diye söylemiyorum. Ben mesela onu yapardım. Çok soruluyor çünkü sen abi orada kendin iş yapsan ne yaparsın? Bir de son günlerde şey duydum. Kurye konusunda çok büyük bir açık var. Hatta bu haberlere de çıktı. Ee, düzgün bir kurye, düzgün yani hızlı, çalışkan bir kurye günde beş bin rubleye kadar para kazanabiliyormuş ve kurye açığı varmış. Yani kurye derken sadece bu yemek dağıtımı olarak düşünmeyin. Hem o yemek dağıtımı yapan kuryeler hem de e, evrak götüren, işte dosya, küçük paket götüren kuryeler. E, burada motorlu kurye çok yaygın değil. Genelde yaya kuryeler oluyor. Ya da arabasıyla götürüyorlar. E, motor iklimden dolayı burada motosiklet pek kullanılmıyor. Şeyler kuryelerde pek kullanılmıyor. Genelde yaya. Mesela Yandex Yede falan var. Ara sıra belki videolarda yanımdan geçiyorlardır. Sırtlarında kare büyük bir çanta vardır. Ee, onlar falan işte yaya olarak götürüyorlar. Kurye konusunda Kargo ve kurye konusunda bir pazar açığı var. Hatta burada haberlere falan da çıkmıştı. Kurye konusunda açık oldu. Bu, bu dikkatimi çekmişti. Sonrasında hizmet sektörü çok yavaş burada. Eğer hizmet sektöründe öne çıkabilecek e, fikirleriniz, iş planlamanız olursa e, kesinlikle bir sıfır önde başlarsınız. Ya burada bir restorana gittiğinizde bir yemek söylüyorsunuz. Minimum bekleme süreniz otuz dakika. Yani Türkiye'den gelen birisi anlayamıyor. Ben hala anlayamıyorum. Yarım, yani kaç yıldır burada yaşıyorum. Yarım saatten önce nasıl bir yemek gelmez? Ya yemek geliyor, başka bir şey istiyorsun, yine bir beş on dakika bekliyorsun. Yani hizmet sektörü ağır ilerliyor. Bir türlü onu aşamıyorlar. Bu sadece restoran için geçerli değil. Yani süpermarketlerde de aynı şey söz konusu. E, kasiyerler yavaş. E, hizmet sektöründe çalışanlar biraz yavaş. Yani hizmet sektörüyle ilgili iş yapılmış olsa burada ve biraz hızlandırılsa e, fark yaratır, öne çıkar bir adım diye düşünüyorum. Şimdilik aklıma gelenler bunlar iş konusunda. E, siz de eğer Rusya'dan izleyenler vardır beni. Görüşlerime katılırlar, katılmazlar ya da kendi fikirleri vardır. Onlar lütfen videonun altına yorum olarak yazsınlar. İstek olursa ikincisi olarak Rusya'da iş fikirleri ya da videonun başlığını ne koyacağım bilmiyorum. İkinci bir video olarak aradan bir ay falan geçtikten sonra yeni bir video yaparız o yorumlara dayanarak. Lütfen yorumları eksik etmeyin. Fikrinizi, görüşünüzü yorumlara yazın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Rusya'dan, Petersburg'dan, dünyanın neresinde izliyorsanız oraya kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın.